Arkadaşlar merhabalar, günaydın. Haftanın ilk gününde bir endeks analizi yaparak başlamak istiyorum. Şimdi endeksin daha önce paylaştığımız grafik görüntüsü vardı. Bu görüntüde eğer 4S bakarsak, şurada dikkat edersek 4S'te yaklaşık bugün 17 mumu ya da yarınki 9 mumuyla bizim grafiğimizin zirvesini görmüş olacağız. Gene 4S grafikte stok RSI'nin dipten al vermesi ve RSI'nin da SMA 14'ten uzaklaşıp tekrar geri dönüş için boynunu yukarı kaldırması bunun için umut vaat edici. Gene bir G grafiğe baktığımızda bizim bugün için bu zirveyi görme ihtimalimiz olabilir. Bugün değilse de yarınki mumla görürüz muhtemelen. Sonrasında işte şöyle bir durum var. Haftalığa bakalım. Haftalıkta şöyle bir görüntü gözüküyor. Biz Bollinger'in üstündeyiz şu an. Bir daha Bollinger üstünde boşluklu bir mum açılırsa muhtemelen Bollinger'e geri dönmek ya da değmek isteyeceğiz. Yani diyelim ki şöyle bir gaplı açılış oldu. Muhtemelen Bollinger'in az üstünde açılabiliriz. Böyle bir durumda ben yeşille değmeyeceğimizi ama birazcık yukarılardan haftayı belki satışla kapatabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü RSI SMA 14'ten çok uzaklaştı. Bu riski barındırıyor. Aylık grafikte de gene Bollinger'in üst bandına deyip dönme durumumuz olabilir.